Prostat kanseri erkeklerde en sık görülen kanser türü. İzmir'de Profesör Doktor Hakan Öztürk prostat ameliyatlarında kullanılan yeni bir yöntem geliştirdi. Doktor Öztürk'ün çalışması dünya basınında geniş yer alarak tıp literatürüne girdi. Teknik sayesinde operasyonlar çok kısa sürede bitiyor. Ayrıca sinirsel yapılar hasar almıyor.
Prostat tedavisinde yeni bir yöntem geliştirdi. Türk doktor dünya tıp literatürüne girdi.
Cerrahi süre doğal olarak kısalıyor. Yani yaptığınız tekniği hızlı yaparsanız, kanamasız yaparsanız, dolayısıyla hastanın ameliyathanede geçirdiği süre, hastanede kalış süresi doğal olarak bunlarla eklentili olarak e, azalıyor.
Türkiye'de her yıl ortalama üç bin erkek prostat nedeniyle ameliyat oluyor. İzmir'de Profesör Doktor Hakan Öztürk, üroloji dalında önemli çalışmalar yapıyor. Öztürk, iyi huylu prostat büyümesinin cerrahi tedavisi konusunda yeni bir yöntem geliştirdi. Son teknoloji olan lazerli ameliyatlarla A R T H tekniğini kullanmaya başladı. Bu teknik sayesinde dokular ve sinirsel yapılar hasar almıyor. Kanama ve pıhtı atma tehlikesi de ortadan kalkıyor. Ayrıca prostatın tamamı çıkarıldığı için tekrarlama riski de oldukça düşük.
Lazer tekniklerinin diğer tekniklere ya da klasik tekniklere olan en önemli avantajı kanama diyatezi dediğimiz, yani kanama bozukluğu olanlarda ya da kan sulandırıcı ilaç kullananlarda ya da kalp pili olanlarda ciddi anlamda diğer tekniklere üstünlük gösteriyor.
Doktor Öztürk'ün bu çalışması dünya basınında geniş yer aldı. Tıp literatürüne girerek uluslararası sağlık makalelerine konu oldu.
Bu tekniğin diğerlerinden ayıran önemli farkı şu: öğrenme körvü, yani öğrenme eğrisi kolay. Dolayısıyla öğrenme eğrisi kolay olduğu için cerrahları bu konuda cesaretlendirecek bir teknik olarak literatüre sunulmuş durumda.
ellili yaşlarda erkeklerin yarısında görülen iyi huylu prostat büyümesi seksen yaş ve üzeri kişilerde yaklaşık yüzde doksan oranında görülüyor. Uzmanlar kırk yaş üstü her erkeğe P S A testi öneriyor.